İstanbul'da her yıl düzenlenen Uluslararası Boat Show Fuarı kapılarını açtı. Fuarda 50 milyon liralık lüks yatlar görücüye çıktı.
7 bin liralık botlar, 50 milyon lira değerindeki ultra lüks yatlar, hepsi Uluslararası Boat Show Fuarı'nda görücüye çıktı.
Türkiye'nin en görkemli denizcilik fuarı bugün başladı. Fuarda her çeşit deniz aracı mevcut. Üstelik fiyat aralığı da oldukça geniş. Örneğin arkamda bulunan bu bütçe dostu bot yalnızca 7.000 lira.
3,5 metre çift cidarlı balıkçılık amaçlı, hobi amaçlı kullanılabilecek tekneyi fuara özel 7 bin liraya veriyoruz şu anda.
Türk tersanelerinde üretilen türlü deniz araçları Pendik Marina'da sergilenmeye başladı. Yatlar dudak uçuklatan fiyatlarıyla ilgi odağı oldu.
İçinde bulunduğumuz bu tekne tam 4 odadan oluşuyor. Ayrıca 2 banyo, tam teçhizatlı bir mutfak ve oturma alanını da içinde bulunduruyor. Genellikle ailelerin tercih ettiği bu tekne tam 16 milyon lira.
Fiyatı yaklaşık 2 milyon 200 bin euro civarında bir tekne. Spor bir tekne değil, daha çok aile teknesi diyebilirim. Bir hafta neredeyse istediğiniz kadar denizde kalabileceğiniz en ideal ortam diyebilirim.
Fuarda sürat tekneleri de müşterilerin beğenisine sunuldu.
İşte fuarın en sportif teknesi Lomak, macera ve hız tutkunlarının gözdesi. 3 motorlu bu tekne saatte 120 kilometreye kadar hız yapabiliyor. Fiyatı ise 350 bin euro.
Çok çok üst düzeyde teknoloji içeriyor. Bir yata kıyaslarsanız yattan daha ucuz. Ortalama böyle bir teknenin fiyatı aşağı yukarı 300-400 bin euro arasında.
Fuarın gözdesi ise 50 milyon lira değerindeki ultra lüks yat oldu.
Sıra fuarın gözdesinde. Bu teknenin fiyatı bir yalıyla eşdeğer. 5 odalı teknenin her odasında kendine ait banyosu var. Ayrıca yemek odası, oturma grubu ve aynı zamanda mutfağı da özenle tasarlanmış. Bu gösterişli tekneye sahip olmanın bedeli ise tam 50 milyon lira.
Boat Show Fuarı 18 Ekim'e kadar ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.